Bileti aldım. O zaman cahillik litrelik kolala var ya. Onun yarısını boşalttım, içine VOTKA koydum. Bunda yalan yok. Mecbur. Bir şeyle unutacağım. Bir de onu niye içiyorum biliyor musun? Babam yakalarsa doğursa beni sarhoş olurum, anlamam diyorum. Yani bak beyin o kadar çalışıyor. O neyse otobüse bindim, o iyi dere köprüyü geçtim, kurtardım. Eğer yirmi dakika daha otobüs orada dursaydı ben gitmişti. Göz böyle, burun böyle, şişmiştik yani. Tabii ben yalnız oturuyorum. Bir yeri teyze oturuyor böyle, almış şu Rize susamsız simitleri var ya böyle. Değirmen taşı gibi oturuyor böyle, oturmuş böyle. Hesap ede ha böyle bakıp kızını göremiyorum yani. Ha böyle yalandan bir yığılıyorum. De bakayım diyorum yalandan ama <laughs> görünmüyor. Oha öyle oturmuş. Böyle de iyi, ha böyle kafayı bir çevirdi bak. Aynı etti ha böyle, sensin hayvan. Allah Allah dedim ya. İçimden diyorum bu da mı anladı köyden kaçtığımı? Öyle böyle anlarım. İçersin dedi o kara kaybanadan da bir lama vermesin bah. Bir de ben diyorum resmen o, sen bundan içemezsin. Niçin dedi. İçine VOTKA var ya. Niçin dedim içemezsin. Niçin dedi, uşuğum dedi hep al bağından. İyi dedim al da iç. Simit tıkanmış buraya ya. La baktım nasıl içiyor biliyor musun vodkalı kolay. Luk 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 luk. La oy dur hala dur niye diyorsun? Ver dedim. Vodkamı bitirecek. O karıya dayanamıyor, yarısı gitti zaten hortum gibi çekti. <laughs> Hop içti. İçti ama ha böyle bir rort etti böyle bir rahatlattı. Bir bak vallahi hiç şunu unutamayım. Böyle az daha gerildi şimdi on on beş dakika geçti ya, o sıcaklık vurdu onu. Kızını etti böyle Ayşe. Dersen döney başım. Ha bu koltuğun şeyi nasıl yatay? O yatırı gerilecek de yatacak. <laughs> Asildi asildi çeviremiyor bir türlü. Kızım ha böyle bilama kestireyim de beni kaldı. Ben de içimden dedim bok kakarsın da. <laughs> Sabah oldu geldik halen kakamaya yerinden. O kakabili mi?
Seneler önce.